Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga'da 30 Nisan akşamı Deportivo La Coruna Atletico Madrid evinde ağırlayacak. Deportivo şu an ligde 13. sırada ve düşme hattının 3 puan üstünde. Düşmemek için onların puana ihtiyacı var bu son 5 haftada. Atletico Madrid ise Sevilla ile aynı puanda, 7. Sevilla ile ve 6.lık için mücadele veriyorlar. 6.lığın da Liga'daki önemi ise UEFA Avrupa Ligi'ne katılacak son takım, 6. sıradaki takım ve Avrupa Kupalarına yarışta bu iki takım da puan kovalıyor ve bu yüzden Atletico Madrid de son dönemde iyi bir performans sergiliyor diyebiliriz aslında. Son 10 maçında sadece bir kez yenildiler ki o da Real Madrid deplasmanıydı. Onun dışında iyi bir performans sergiliyorlar. Özellikle hücum üçlüsü Agüero, Reyes, Forlan üçlüsü inanılmaz başarılı. Son 6 maçları üst bitti ve bu 6 maçı da tek başlarına üst yaptılar diyebiliriz aslında. 6 maçta 16 gol attı Atletico Madrid tek başına. Ancak bu 6 maç içindeki deplasman maçlarında 2-2, 1-1 ve 3-2'lik skorlar aldılar. Yani savunmaları o kadar iyi sinyaller vermiyor aslında Atletico Madrid'in. Attığı kadar yiyorlar da. Deportivo ise tam tersi bir takım. Çok iyi savunma yapan ve Trezeguet ile iyi kontralar atan bir takım. Onlar da son 6 maçlarında 3 gol yediler. Kalelerini gole kapatan bir takım. Ki iç sahada da çok başarılı bir takım yine Deportivo. Ya kendi sahalarında sadece 3 mağlubiyet aldılar bu sene. Ve ligin en iyi alt sıralara baktığımızda en iyi iç saha takımlarından biri. O yüzden bu maçta ben gerek Deportivo'nun savunmasını düşünerek bu maçta üst seçeneğinin ya da alt seçeneği oynanmaması gerektiğini düşünüyorum. Alt üst bahsi oldukça riskli olur. Ne Deportivo'nun savunmasına ne de Atletico Madrid'in hücum gücüne kanmamak lazım. Ben bu maçta 1-1 ya da 2-2 gibi bir gollü bir beraberlik bekliyorum. Çünkü iki takımın da puana ihtiyacı var. Ve iki takımın oyun tarzları biraz maçı kısır döngüye çevirecektir. Atletico Madrid bastırıp Deportivo kontratak kovalayacaktır. Bu nedenle bu maçın sonucunu ben beraberlik olarak tahmin ediyorum.
Babatorik.